Merhaba arkadaşlar, A101 2 Haziran 2023 kataloğu. Piknik masası 179,95. Plastik masa 499,95. Plastik sandalye 89,95. Plastik tabure 34,95. Plastik bahçe sehpası 54,95. Sinek kovucu 149,95. Sinek öldürücü 69,95. Rüzgar girdaplı sinek öldürücü 134,95. Uzayan bahçe hortumu 89,95. Hascevher tava ve sahan seti 279,95. Cem Nero karnıyarık tenceresi 30 cm 229,95. Cem Nero tava 28 cm 109,95. Cem Nero wok tava 28 cm 119,95. Hascevher kumsal tencere set 6 parça 499,95. Borcam çeyiz seti 5 parça 219,95. Paşabahçe Tokyo kase 6'lı 99,95. Paşabahçe patiseri kapaklı servis tabağı 32 cm 149,95. Paşabahçe mantar kapaklı yağlık ve sirkelik 2 ile 59,95. Aquapor Mafor yedek filtre 2 ile 129,95. Aquapor Oni sürahi 169 Türk Lirası 95 kuruş. Ölçü seti 12,95. Yuvarlak kase 24,95. Plastik saklama kabı 400 ml 11,50. Saklama seti 8 parça 79,95. Tren saklama kabı 3'lü 18,50. Küçük boy saklama kabı 3,50. Tren saklama kabı 2'li 19,50. 4 gözlü baharatlık 29,95. Erzak kapları 29,95. Desenli kulplu bardak 9,95. Cam motivasyon matarası 550 ml 29,95. Ayran sürahisi 1460 cc 39,95. Desenli matara 520 cc 29,95. Beslenme kabı 17,95. Pipetli bardak 3,95. Yuvarlak tepsi çeşitleri 22,50. Ahşap uçlu metal servis gereçleri 29,95. Metaltek karma kek kalıbı 79,95. Kütahya porselen kupa 200 ml 19,95.
Metal banyo aksesuarları 74,95. Cam yağlık sirkelik 39,95. Kavanoz kapağı 1,25. Lav Tokyo saklama kabı 2600 cc 69,95. Lav Tokyo saklama kabı 1500 cc 49,95. Lav Tokyo saklama kabı 39,95. Hoşça kalın.